Protestolarında, direnişinde yaşamını yitiren Berkin Elvan'ın annesi Gülsüm'le babası Sami Elvan, Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla 9. kez hakim karşısındaydılar. Anne Elvan, beni meydanlarda yuvalatan Cumhurbaşkanı'ndan ben şikayetçiyim dedi. Duruşma Nisan ayına ertelendi.
Ve ben yargılanıyorum. Adalet ararken adaletsizliğe düştüm.
Gezi Parkı eylemleri sırasında 14 yaşındaki çocukları Berkin Elvan'ı kaybettiler. Yıllarca adalet arayan aile 9. kez hakim karşısına çıktı. Gerekçe Cumhurbaşkanı'na hakaret.
Tayyip bir daha gör bu korkuyu. Bu yetti sana, del sen camileri açmaya. Ne yaparsan yap. Berkin'in korkusu her zaman senin üstündedir. Benim elimde her zaman senin yakandadır. Şunu böyle bil.
2013 yılında Taksim Gezi Parkı protestolarında ekmek almaya çıkan Berkin Elvan, polisin attığı göz yaşartıcı gaz kapsülünün başına gelmesi sonucu ağır yaralandı. 269 gün komada kalan Berkin, 11 Mart 2014 tarihinde yaşamını yitirdi. Yıllardır adalet arayan Gülsüm ve Sami Elvan çifti, Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla yargılandı. Son duruşma Çağlayan Adliyesi 43. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Gülsüm Elvan, savunmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2014'te başbakanken bir mitingde kendisini yuvalatmasını hatırlattı.
Ve çok enteresan. Annesi diyor ki evladımın katili başbakan diyor.
Beni meydanlarda yuhalattığı için asıl ben şikayetçiyim. Beni savunan avukatım Can Atalay içeride. Asıl ben şikayetçiyim. Bizi hiçe saydıkları için asıl ben şikayetçiyim. Gezi yıl dönümünde bize sürtük dediği için bir vatandaş olarak bu ülkede olan bitenler için asıl ben şikayetçiyim. Çocuğumun katili görevinin başındayken ben burada yargılanıyorum.
Baba Sami Elvan da eşi Gülsüm Elvan'ın savunmasına katıldığını belirtti. Duruşma savcısı esas hakkındaki mütalaanın hazırlanması için süre talep etti. Hakim savcılığa son kez süre verdi. Duruşma 9 Nisan tarihine ertelendi.
Duman şey anlatmış olabilir.
Yani Şubat, Mart, Ramazan Mart ama hiç aralık vermeden belli ki soruşturmalar, operasyonlar, yargılamalar, sürekli böyle bir yargı gündemimiz olacak. Bültenimizin oldukça geniş bir bölümünü biz yargı haberlerine ayırmak zorunda kalacağız. Bu arada CHP İzmir Milletvekili ve Meclis Anayasa Komisyonu üyesi Sevda Erdan Kılıç, Cumhurbaşkanı hakaret maddesinin Türk Ceza Kanunu'ndan kaldırılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kanun teklifi verdi. Artık uygulamada hani gözünün üstünde kaşım var diyenlerin gözaltına alınmaya başlandığını söyleyen Kılıç, bu düzenlemenin ifade özgürlüğünü kısıtladığını ve anayasayla Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne de aykırı olduğunu söyledi. Tabii Cumhurbaşkanı'na hakaret dokunulmazlığı Tarafsız, bütün partilerin üzerinde bir tarafsız Cumhurbaşkanı için tanımlanmışken artık partili ve doğrudan yürütmenin başı, yani eski başbakan konumunda. Bakın, başbakana hakaret suçlaması yok. Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlaması var. Şimdi hakaret her halükarda hakarettir ama normal hakaretlerden farklı bir değerlendirme söz konusu. Dolayısıyla artık eski başbakanın yerinde olan, yani tüm yürütmeyi temsil eden, siyasi sorumlulukları olan biri için anayasada ona her alanda büyük geniş yetkiler tanınırken sorumsuzluk ve Cumhurbaşkanı'na hakaret koruması zaten en başından itibaren tartışılıyor diyelim. Devam edelim. Sağlıkta çürümenin geldiği noktayı birkaç gündür hep beraber izliyoruz. Kayıt altına alındı çünkü o çürüme. İstanbul'da özel bir hastanede ameliyat masasında olan hastayla stent pazarlığı yapıldı. Hastanın muhasebe yetkilisi elindeki stentleri kaçtan verebileceğini hastaya anlatıyor. Ameliyatı gerçekleştiren doktorlar da işte sıradanlaşmış bu olay karşısında operasyonlarını devam ettiriyorlar. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü hastaneye idari para cezası kesti. Türkiye İşçi Partililer ise hastane önünde protesto eylemi yaptı.
15'e de var, 18'e de var, 35'e de var. Yani en düşük yapabilecek 10'a var.
AKP iktidarının teşvikleriyle sayıları her geçen gün artan özel hastanelerde yaşanan skandalların ardı arkası kesilmiyor. Bebek ölümlerinin ardından bir özel hastanede ameliyat masasında yaşanan stent pazarlığı kameralara yansıdı.
15'e de var, 18'e de var, 35'e de var. Yani en düşük yapabilecek 10'a var.
İstanbul'da kalp krizi geçiren 51 yaşındaki BT, göğüs ağrısı şikayetiyle Taksim'de bir hastaneye gitti. Yapılan testlerde 3 damarının tıkalı olduğu anlaşılan BT, acilen anjiyo yapılmak üzere Bakırköy'de bulunan bir özel hastaneye sevk edildi. Kalp krizi geçirme tehlikesiyle acilen operasyona alınan BT, ameliyat masasında büyük bir şokla karşılaştı. Sözcü TV'nin haberine göre ameliyat sürerken özel hastanenin muhasebe yetkilisi üzerinde hiçbir koruyucu ekipman olmadan ameliyathaneye girip hastayla stent pazarlığına başladı.
15'e de var, 18'e de var, 35'e de var. Yani en düşük yapabilecek 10'a var.
Hasta ölüm kalım savaşı içinde stent pazarlığına mecbur bırakılırken doktorlar da tepkisiz kalarak ameliyata devam etti.
15'e de var, 18'e de var, 35'e de var.
Yani en düşük yapabilecek 10'a var.
Olaya ilişkin Arena programına konuşan mağdur hasta BT, o an verdiği kararla ucuz stentin kendisine takılmasını istediğini fakat hastanenin 3. stent için 50 bin lira istediğini söyledi.
15'e de var, 18'e de var, 35'e de var.
Bize olacak şeyleri
Yani en düşük yapabilecek 10'a var.
O gün gelen diğer hastalara da benzer işlemler yapıldığını öne süren BT, şikayetin önüne geçmek için tüm ödemelerin nakit olarak alındığını da anlattı. Sağlık Bakanlığı skandala ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yaparak özel hastanenin ilgili biriminin faaliyetlerinin durdurulduğunu duyurdu. Ayrıca hastaneye idari para cezası uygulandığı belirtildi. Açıklamada ameliyatı gerçekleştiren hekimler hakkındaysa tabip odasına bildirim yapılacağı aktarıldı. TİP Genel Başkanı Erkan Baş da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla hem özel hastaneye hem Sağlık Bakanlığı'na tepki gösterdi. Baş, insan sağlığı para kazanma aracı da olamaz, pazarlık konusu da. O hastaneyi kapattıracağız dedi. Türkiye İşçi Partisi üyeleri de hastane önünde protesto eylemi yaptı. TİP İstanbul Milletvekili Ahmet Şık, bebeklerin ölmesine neden olan özel hastane çetesini hatırlattı.
Çocuğunuzu teslim ettiğiniz insanlar sırf daha fazla para kazanmak için öldürdüler. Bu bize ortada sadece bir çetenin para hırsıyla açıklayamayacağımız bir sistemin olduğunu gösteriyor.
Şık, hastanenin kapatılması gerektiğini söyledi.
Kalp krizi geçiriyorsunuz. Sedyede yatarken kendini bilmez, haddini bilmez, sistemin kölesi olmuş biri çıkıp diyor ki kaç para verebilirsin? Bu hastane kapatılmalı.
Sistem o kadar yozlaşmış, o kadar çürümüş ki yani işte pazarlık yapılıyor diyoruz. Öte yandan pazarlık yapılmasa ne olur sorusu mesela benim aklıma geliyor. Pazarlık yapılmasa şöyle olacak muhtemelen. O 10 bin liralık dediği de belki altında bir şekilde bir yerde üretilmiş 5 bin liralığı takacak geçecek. Sonra SGK'ya artık kaç liraya fatura edecekse, 5'e mi 10'a mı kaça fatura edecek. Ne taktığını nereden bileceksiniz ki yani? Onun ayrıca var mı ya da bir kaydı bilmiyorum. Belki de vardır ama ya 10'a da var, 35'e de var. Düşünsenize. O sedyede sizin olduğunuzu ve karşınızda 10'a da var, 35'e de var dendiğini ve bir tercih yapmak zorundasınız. Neye göre tercih yapacaksınız? Elbette paranıza göre. Ödeyebilecekseniz 35 dersiniz. O anda 80 deseler 80 dersiniz. Canınız emanet ve o anda takılacak stent en iyisi, en iyisini olsun istersiniz. Sağlıklı en iyi müdahale istersiniz. Kaç derse vereceksiniz de veremiyorsunuz. En düşüğünü istiyorsunuz.
Sonrasında hep aklınızda bir soru işareti. Acaba en düşüğünü taktırdığım için bir sorun yaşar mıyım filan. Sağlık sistemi özellikle tabii bu parası olanın daha iyi sağlık hizmeti aldığı, hastanelerin özelleştirildiği ve bu arada Sosyal Güvenlik Kurumu'nun da özel hastaneler yoluyla soyulduğu bu düzeni tam da Ahmet Şık'ın hatırlattığı gibi.